Değerli TikTok takipçilerimiz, bu Orhan kardeşimiz e, bizi TikTok'tan gördüğünü söylüyor.
Aynen.
TikTok'tan mı gördün?
TikTok'tan Fatih'ten geliyorum.
Şimdi Fatih'ten.
Fatih'ten bacanam
Şimdi spreyimizi uygulayacağız ona. Migren var e, arkadaşlar. Şimdi nasıl olduğunu kendisi söyleyecek. Nefes al. Böyle doya doya nefes al. İlk başta biraz mentollü. Mentol var.
biraz şey kokusunu alabiliyorum sonra vallahi billahi bak.
Şimdi burnuna sürüp gözüne sürersen o bir şey var ya, gözünü yakar. Mentol. Doya doya nefes al. Bak burnunu nasıl açtığını göreceksin. Yani anında etki gösteriyor.
Şurama kadar hissedebiliyorum vallahi. Yani bazı şeylerin aktığını da hissedebiliyorum.
Nasıl?
Çok iyi. Vallahi çok iyi abi.
Şimdi bazıları diyor ki yapmacık, kurgu, senaryo falan.
Yok yok. Yok yok, gayet vallahi çok iyi. Ya gelip bakıp e, <laughs> deneyebilirsiniz zaten. Deneme ücretsiz.
Hani Alman da önemli değil yani sonuçta.
Evet.
Uygularız. Alman çok da önemli değil benim için.
Arkadaşlar vallahi billahi çok güzel. Çok değişik bir ürün yani ya.
Böyle spreyimizi göstereyim. Ee, sinüzit, migren, baş ağrısı, geniz akıntısı, burun tıkanıklığı, alerjik rinit, burundan sprey yapıldığında, ağızdan da sprey yapıldığında nefes darlığı, horlama, ağız kokusu, boğaz enfeksiyonları, bademcik iltihapları, uyku apnesi, ağız yaralarına iyi geliyor. Ee, dediğimiz gibi tatbik etmek bizden, uygulamak sizden, şifası Allah'tan.